Vay Mustafa. Neredeydin oğlum bütün gece? Merak ettik.
Eh, birilerinin gönlünü aldık abi.
<laughs> İyi etmişsin.
Ya şey, Semih abi nerede?
Spor yapıyor poligonda.
E biz de gidelim abi.
Gideriz. Bana bak, bu Kadir'e ne kadar güvenirsin? Ya gider Halil'i öterse mezarın yerini? Vallahi duman oluruz.
Abi çağırın Korkut'un gözünü. Elinizdeki vukuatlı silahlarda parmak izimiz var.
Doğru ya. Aferin lan.
Tabii abi. Bak bir arayayım nasıl tıpış tıpış gelecek.
Ara o zaman.
Kadir sen bırak, ağır kaldırma.
Doğru söylüyor. Sen de Menekşe. İkiniz de ameliyatlısınız, dikkat edin.
Ağır değil, taşıyoruz.
Of.
Alo.
Menekşe sen bize bir çay koysana canım hadi.
Olur abi.
Abi gel.
Neredesin?
Ne istiyorsun söyle.
Tehlikedesin Kadir. Konuşmamız lazım.
Ha ne diyordum? Bunu al buraya işi var ya, dışarıdan göründüğü gibi değil. Çok masraflı iştir. İnciği cinciği çoktur. Kalemi çoktur.
Hı, tabii.
Çayın orada çayın.
Benim işim var. Ben gidiyorum baba.
Nereye gidiyorsun?
Bir çıkıp geleceğim.
İyi, git bakalım.
Bize iki çay daha getir.
Gel otur gel. Buyur otur.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Ne haber?
Sen de iyisin.
Sağ olsun. İsmet abim sayesinde. Ne içersin?
Bir şey istemez. Ne konuşacaksan konuş. Hemen gideceğim.
Acelem mi var? Halil az mı izin verdi lan?
Başlatma Halil'e. Ne diyeceksen de.
Böbreğinle birlikte huyun da değişmiş Kadir. Sesin çıkar olmuş. Ama biz kısmasını biliriz.
Bize yalan söyledin. Halil'le aramızda alacak verecek meselesi var dedin. Mezar olayından bahsetmedin.
Mezara ne olmuş ya?
Hiç saçmalıyor.
Anlamadım ki ben ya.
Hepsi bizden. Ama konuştuklarımızı duymalarının bir alemi yok.
Yanlış yapma diye geldiler.
Başka yerde de böyle car car konuşma diye. Çeneni tut. Yoksa ne olacağını söylememe lüzum bile yok değil mi?
Şş, buraya bak lan. Dinle.
Hatırlarsan vukuatlı bir silah aldın eline. O gün bağlandı yolları. Bizden biri oldu. Şimdi sırtını dönemezsin.
Döndüğümü kim söyledi?
Bilmem artık. Seni şuracıkta ortadan kaldırmıyorsak daha işimiz bitmediği için. Seçimini yap. Ya bize hizmet etmeye devam edersin ya da önce kız kardeşin olmak üzere bütün ailen cennete gider. Seni öldürmem, süründürürüm. Cehenneme gitmek için yalvarırsın, anladın mı?
Anladın mı diyor lan.
Ben anlatamadıysam bunlar anlatır.
Anladım.
Hı hı.
Aferin.